Herkese merhaba. Bugün popüler olan tanghulu, yani çilek şekeri yapımını, çilek ya da diğer meyvelerden yapabilirsiniz bu arada. Şeker yapımını sizlere göstereceğim. Öncelikle bu kahve bardağını ölçü olarak alacağım. Her zaman kuralımız 1-1-4 kuralı. 1-1-4 ne derseniz, 1 bardak su, 1 bardak mısır şurubu ve 4 bardak şeker, toz şeker. Hemen başlayalım isterseniz. Önce şekerlerimizi koymakla başlıyorum. Yan tarafa hazırlamıştım malzemeleri kolaylık olsun diye. 4 bardak şeker, 1 bardak mısır şurubu. Burada mulyot diye geçiyor. Tamamını döküyoruz. Böyle hafif kıvamlı su gibi. Rengi de zaten transparan, rengi yok. Bu mısır şurubu şekerin daha böyle çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Ve bir bardak suyumuzu döküyoruz. Ocağımızı açıyoruz. İlk etapta kepçe yardımıyla karıştırıyoruz. Ki şeker, dipte kalan şeker yanmasın. Sonra kaynayana kadar karıştırmıyoruz. Tabii bir yandan tanghulu şerbetimiz kaynarken diğer yandan geniş bir tabağa bu şekilde yağlı bir poşet hazırlayabilirsiniz. Çünkü en nihayetinde şeker yapıyoruz. Direkt tabağa koyarsanız tabağa yapışır. İlk başta bir de sıcak olduğu için yağlı bir kağıt yaparsanız şekeri de uzun süre dolapta muhafaza edebilirsiniz. Buzlukta. Yavaş yavaş kaynamaya başladı.
Yine kaynamasına yakın daha önce çilekleri bu şekilde çöp şişe takmıştım. Ve buzlukta dondurmuştum. Çünkü meyvelerin donuk olması gerekiyor ki direkt sıcağı aldığında fresh meyveler bir tık kötü oluyor. Kaynamasına yakın buzluktan çıkarabilirsiniz. Yine kıvamını bu şekilde kontrol ediyoruz ama ara ara kepçe yardımıyla şerbetin kıvamını ölçüyoruz. Henüz olmamış. 10 dakikayı geçti video. Çok kesmem lazım. Ama tanghulu yapımı da bir 15 dakika sürüyor zaten. Biraz kıvam almaya başladı. Nasıl anlıyorum derseniz şimdi kepçeyle alıyorum ya. Böyle döktüğüm zaman az önce su gibiydi. Kıvamı yoktu. Şimdi döktüğüm zaman biraz daha kıvamlı. Ama tam olduğu zaman bu aktığı her an ip gibi olacak. İp gibi uzayacak. Yani damlamayacak da havada donacak diyeyim. Şu anda az önce bahsettiğim kıvam tam olarak şu. Sarkan şekerler ip gibi oluyor. Görüyor musunuz? Tam olarak. Donuyor yani havada. Şöyle kepçenin kenarına bakarsanız donmuş şekerleri görebilirsiniz. Artık tanghulumuzu yapmaya başlayabiliriz. Kepçe yardımıyla alıyoruz. İnce bir şekilde.
Döküyoruz. Biraz havada çeviriyoruz ki o şeker donsun. Ama tencerenin üstünde çevirmeyin. Şu şekilde donana kadar çeviriyoruz. Hafif dibinden bakabiliriz. Şeker dondu. Dondu. Tanghulularımız hazır. Yani meyve şekerlerimiz. Bir tanesini size burada kendi üzerinde gösterip nasıl çıtır çıtır olduğunu kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi şeker kırıldı cam kıvamında. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir şey ne demek istersin? Uzun zamandan sonra tanghulu yiyeceksin.
Bilmem, hep iyi.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Çok çok seviyorum. Günde 10 tane yiyen ben.
Hadi 1, 2, 3.
<laughs> Allah'ım çok heyecanlıyım.
Ye bakalım çıtır çıtırını.
<laughs> Oo.
Nasıl?
Mükemmel.
İçindeki çilekler erimiş mi?
Biraz. Ama mükemmel.
Ne demek istiyorsun buradan takipçilerimize? Yapın ve yiyin.
Yapın. <laughs>
Her türlü meyveyle yapabilirsiniz. Elmayla, çilekle, ondan sonra mandalina, üzümle çok güzel oluyor.
Muzla. Mandalina, portakal. Biz normalde şuraya üzüm takıyorduk.
Sonuna üzüm de takın. Aynen.
Kayıp düşmesin diye. Ya da bir de şey güzel gözüküyor değil mi?
Tabii tabii. Çok üzüm de lezzetli.
Bir şey diyeceğim, ben bunu yemek istedim ama çok sıcak.
Neyse.
Gelince bunu ben hıpçıklarım.
Tamam. Tamam.
Mükemmel. Yine Merve'miz coşturmuş.
Hepinizi çok seviyoruz. Bize abone olun.
Bye bye. Like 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 falan. <laughs>